Herkese merhabalar. Şu anda Moğolistan'ın Karakurum şehrindeyim. Gezmeye başlamadan önce size harita üzerinden konumunu göstererek videoyu başlatmak istedim. Burada Harhorin şeklinde yazıyor. Moğollar Harhorin diyorlar, biz Karakurum diyoruz. İki isim de kullanılıyor. Gördüğünüz gibi Moğolistan'ın orta bölgesinde yer alıyor Harhorin. Ben buraya Ulanbator'dan 6 saatlik bir otobüs yolculuğuyla geldim. Toplamda 365 kilometreydi. Karşı tarafta gördüğünüz dağlar Hangay Dağları. Burası da Hangay Dağları'nın eteklerine kurulmuş küçük bir şehir. Şu anda güncel nüfusu 10.000 ile 12.000 arasındaymış. Öyle çok turistik bir şehir değil. Özellikle kışın neredeyse hiç turist almıyormuş. Ama biz Türkler için çok önemli bir şehir. Çünkü Orhun Vadisi'ne ve Orhun yazıtlarına çok yakın. Ben de o yüzden ilk buraya geldim. Yani Moğolistan'ı gezmeye ata topraklarımızdan başlamak istedim. Bu manastır normalde pazar günleri kapalıymış. Ama az önce içeri giren birini gördüm. Şuradaki kapı açık. O yüzden ben de bir gireceğim. Çok kısa göstereyim etrafı. İçerisi de yine çok genişmiş. Burada gördüğünüz Moğolların geleneksel yurt çadırları. Kendi dillerinde ger diyorlar. Rusçadan geçmiş. Biz de yurt diyoruz. Gerçi bu çok da geleneksel değil. Böyle bir kapı var çünkü. Normalde kapı böyle olmuyor. Bir de benim gördüklerimin dışı hep beyazdı. Bunun dışı biraz daha siyah gibi. Burası da 1585 yılında Abtay Han tarafından kurulmuş. Moğolistan'daki en eski Budist tapınağı burası. Yine Ulanbator'daki manastır gibi burası da Sovyetler döneminde çok büyük bir kısmını yıkmışlar. Sonrasında 1990 sonrası tekrardan inşa edilmiş. Ben açıkçası buradaki manastırı Ulanbator'dakinden daha çok beğendim. Çünkü böyle arkasındaki dağ manzaraları daha güzel. Ayrıca mimari olarak da bence daha güzel. Manastırın etrafında böyle çok geniş bir duvar var. 108 tane stupadan oluşuyormuş. Ve bu manastırda eski Moğol İmparatorluğu döneminden kalan önemli taşlar varmış. Buraya normalde biletle giriliyor. Ben öyle kapıyı açık bulunca kendi kendime girdim. İçeride de benden başka kimse yok şu anda. O yüzden yavaş yavaş çıkmaya başlayayım artık. Yine de bence bir göstermem iyi oldu. Şimdi Harhorin Müzesi'ne geldim. Dışarıdan bu şekilde gözüküyor. Ama şuradaki tabelada kışın sadece hafta içi çalıştığı yazıyor. Bugün pazar. Yine de bir şansımı deneyeceğim. Belki açıktır. Ya da biri varsa alır.
Girişinde böyle bir kaplumbağa heykeli var. Orhun Müzesi'ndeki gibi. Yani bu kaplumbağa heykeli hem Moğolların kültüründe hem de Türklerin kültüründe önemli bir yere sahip. Müze kapalıydı ama rica ettim. Türkiye'den geldiğimi söyledim. Alacak galiba. Bilet fiyatları da bu şekilde. Öğrencilere 5000, normal 10.000. Şuradan okuduğum yazıya göre 2011 yılında burada çok önemli bir kazı çalışması yapılmış ve büyük bir mezar bulunmuş. 42 metre uzunluğunda bir aristokrata aitmiş. Onun mezarından çıkanları da burada sergiliyorlar. Burada da aynı şekilde kilden yapılmış insan figürleri var. Alt tarafı göstereyim önce. Sol taraftakiler erkek, sağ taraftakiler kadınmış. Burada da Karakurum şehrinin çok büyük bir maketi var. Böyle yakından göstermeye çalışacağım. Şimdi ben Karakurum'un hep Türk tarihindeki öneminden bahsettim. Ama aslında Moğol tarihi için de tabii ki çok önemli. Çünkü burası Moğol İmparatorluğu'nun ilk başkenti. Cengiz Han döneminde kurulmuş 13. yüzyılda ve Cengiz Han'ın oğlu Ögeday Han olması gerekiyor. Burayı başkent yapmış. Biraz önce bahsettiğim yurtlar böyle yukarıdan gözüküyor. Ger yani Moğolca'da. Buranın da etrafında Erdenezu Manastırı'ndaki gibi büyük bir duvar var. Belki de manastırı buna benzetmek için o şekilde tasarlamışlardır. Şurada da yine Budist manastırları görüyorsunuz. Biraz yaklaştırmaya çalışıyorum. Burada da Türk tarihiyle ilgili bir kısım var. İki tane insan heykeli var ama isimleri yazmıyor. Sadece insan şeklinde heykel yazıyor. Şuradan da harita üzerinden göstereyim. Video çekmek yasakmış. Şu anda telefonumdan gizlice çekiyorum. Ama burayı da göstermesem olmazdı yani. O yüzden son olarak burayı çekeceğim. Şimdi atların yanına doğru gidiyorum. Bu şehrin içindeki atlar insanlardan korkmuyor. Ne kadar yaklaşsam da bakın hareket etmiyorlar. Ama yol kenarındaki atlar yaklaştıkça kaçıyorlar. Buradakiler daha alışık zaten insanlarla birlikte yaşadıkları için.
Atların arka tarafında da demin bahsettiğim yurt çadırlarını görebilirsiniz. Beyaz renkte. Şu anda çok güzel bir manzara var. Arka taraftaki dağlar da çok güzel gözüküyor. Çok yaklaşınca birazcık rahatsız oluyorlarmış. Şöyle hafif uzaktan çekmeye çalışıyorum o yüzden. Hazır böyle atların arasındayken söylemeyi unuttuğum bir bilgi vereceğim. Moğolistan'da at sayısı insan sayısından daha fazlaymış. Tam sayısını bilmiyorum ama 4 milyondan fazla olduğunu biliyorum. Nüfus da 3 milyon Moğolistan'da. Biraz yaşadıkları evleri de göstermek için bu kısma doğru geldim. Zaten 2-3 caddeden oluşuyor şehir. Ana yol bu tarafa çıkıyor. O yüzden buradan kamyonlar geçiyor çok fazla. Yani dediğim gibi 2-3 tane cadde var sadece. Çok küçük bir şehir. Aslında ben buranın şehir olduğunu bilmesem kesinlikle kasaba sanardım. Çünkü çok küçük. Ama genel olarak Moğolistan'daki Ulanbator dışındaki şehirler böyle çok küçük oluyor. Çünkü ülkenin nüfusu zaten 3 milyon, 1,5 milyon da Ulanbator'da yaşıyor. O yüzden de geri kalan şehirlerin hepsi çok küçük. Mesela benim buradan sonra gideceğim şehir Mörön. Moğolistan'ın en büyük 4. şehri. Ama nüfusu 35 bin. Yani en büyük 4. şehir bile 35 binse diğerlerini siz düşünün. Çok da geniş bir ülke olduğu için küçük küçük çok fazla şehir var. Ama çok az nüfus. Şu caddeyi baştan sona kadar yürüdüm ama bir tane bile açık restoran bulamadım. Bazıları kış olduğu için kapatıyormuş, kimse gelmiyor diye. Bazıları da pazar olduğu için çalışmıyormuş. Şöyle birkaç tane yan yana restoran var. Hafta içi veya yazın gelirseniz açık bulabilirsiniz. Giyinişler falan çok güzel. Onları çekmeye çalışıyorum. Ama bence çok ince giyiniyorlar. Yani çok soğuk burası da. Gündüz sıcaklığı -20'nin bile altında. Ona rağmen çok ince giyindiklerini fark ettim. Şimdi bir tane de market göstereyim. Zaten toplam 3-4 tane var. Bir tanesi de bu mini market. Burada böyle içecekler var. Mesela şunun fiyatı 1 dolardan biraz az. Su göremedim. Bu taraftaymış. Suların fiyatı yazmıyor. Bazı şeylerin fiyatlarını yazmamışlar.
Mesela şöyle ton balıkları var. 6000 tugrik, yani 2 dolardan az ediyor. Daha pahalılar da var. Şöyle hazır noodle'lar var. 1 dolardan biraz fazla. Burada da çok fazla tüketiyorlar. Rusya'da da öyleydi. Özellikle trenlerde falan hep bundan yiyorlar hazır olduğu için. Bence buradaki en büyük sorun meyve sebze çeşitliliği çok az. Hatta meyve yok bile, görüyorsunuz. Sadece 3-4 çeşit sebze var. Biraz baktım Türk marka var mı diye ama göremedim. Ulan Batur'da vardı çünkü Türk markalar. Burada yokmuş. Herkese günaydın. Bugün Karakurum şehrinden ayrılıyorum. Burada gördüğünüz otobüsle önce Ulan Batur'a gideceğim. Ulan Batur'dan da bulduğum ilk otobüsle Mörön'e gideceğim. Burası da Harholin şehrinin otobüs terminali. Zaten sadece bir tane otobüs kalkıyor Ulan Batur'a. Çünkü sadece oraya yol var. Böyle otobüsümüz. Şimdi buradan biletimi alacağım. Yanında böyle küçük bakkal gibi bir şey var. Hava çok soğuk olduğu için camlar böyle buz tuttu. Biraz ellerimle açmaya çalıştım ama olmadı. Şöyle bir kartla açmam gerekecek. Çünkü dışarıyı çekemiyorum ve göremiyorum. Şimdi gözükür. Böyle yollardan gidiyoruz yine. Şimdi yine gelirken durduğumuz yerde mola verdik. Yemek molası. Ama saatler çok erken. 11.30 oldu. 1,5 saattir yoldayız. Burada da çok tatlı bir köpek var, onu göstereyim. Buradaki tuvaletleri de göstereyim. Burada en azından kapı var. Öbür durduğumuz yerde kapı bile yoktu. Ama yine bu şekilde.
Şimdi Ulan Bator'a ulaştım. Buradan bir otobüse daha binip Mörön şehrine gideceğim. O yolculukta toplam 15-16 saat sürecekmiş. Yani yarın öğlen saatlerinde varmış olurum Mörön'e. Videoyu da artık burada kapatıyorum. İzleyen herkese çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.